Yanındaydım. Mesafemiz yakındı. Bir anda pat diye ses geldi. Ses gelince çocuk başım dönüyor. Hemen çocuğu şey yaptım. Anneanne başım dönüyor dedi çocuk. Kafasını elledim, kafası kanıyormuş şu an. Aldım dükkanın sahipleri kıyımda onlar oturuyormuş. Abicim yardım edin dedim. Onlar dedi dükkana geçir hemen çocuğu dedi. Dükkana geçtik. Annesini aradım, sonra babasını aradım. Ne olduğunu fark edemedim yani bir anda. Belki dedim hani ne oldu? Pat diye ses geldi ama şişe kapağı mı? Şöyle şişe kapağı mı dedim. Başka bir şey mi? Hiçbir anda fark edemedim yani neyin geldiğini. Babasını aradık, annesini aradık. Beraber buraya hastaneye geldik. Film çekince kandan yani şişlik olabilir dedi. Oradan geri eve gittik. Eve gidince de geri aradılar. Saç hani mermi olabilir dediler. Bir de geri çağırdılar. Geri çağırınca geri geldik. Yeniden film çektim.
Mermi oldu anlaşıldı.
Aynen.
Bugün akşamüstü saat 6 gibi kaynanam çocukları alıp bizim evin üst taraftaki parka gitmiş. Saat 6.30 sırasında herhangi bir vatandaş silahını ateş ederek o yorgun düşen mermi de benim oğlumun başına denk geldi. Ben de olay yerine gittim. Oğlumu aldım ve hastaneye getirdim. Bunları yapan kimse ortaya çıksın. Hak adalet yerini bulsun yani.
Hasta bize kafada kanama ve şişlikle geldi. Baktık açık bir yara var ve şişlik var o bölgede. Filmde kurşun çıktı. Evet, tedavi amaçlı beyin cerrahi servisi yatırdık. Yarın opera olacak.